Çocuklar, bugün sizlerle birlikte 4 basamaklı sayılarda yüzer ve biner saymayı öğreneceğiz. Evet. İleri doğru yüzer ritmik sayma. Öncelikle yüzer ritmik saymaya bakalım. İleri doğru yüzer ritmik sayma yaparken sayı 100 arttırılır. Yani sayının yüzler basamağı her sayma işleminde bir artmış olur. Mesela 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200. Bu şekilde ne yaptım? Yüzer arttırdım. Baktığım zaman ne? Yüzler basamağında kaç var burada? 4 var. Her saymada ne olmuş? 5 olmuş, 6 olmuş. Yani 1 artmış. Her saymada 1 artmış. 700, 800, 900. 9'dan sonra ne oluyor? 10. Yani bir daha arttırdığımız zaman 10. Yani 1000 sayısı, 1100, 1200 diye gidiyorum çocuklar. Bu kolay. İşin mantığını öğrenirsek yani yüzer sayarken yüzler basamağını bir arttırıyoruz. Biner sayarken de binler basamağını bir arttırıyoruz. Mesela 200'den başlayalım. 200'den sonra ne olur? 300, 400, 500, 600. Hemen ne yapıyorum? Yüzler basamağını bir arttırmış oluyorum. 600, 700, 800, 900 şeklinde. Evet. Baktığım zaman yüzler ritmik sayarken yüzler basamağı her seferinde bir artmış oluyor. Evet. Şimdi 4 basamaklı bir sayımıza bakalım. 2300 sayısını ne yapalım? Yüzer ritmik sayma yapalım. Evet. 2300 sayısına baktığım zaman yüzler basamağı hangisi? 3 rakamı değil mi? Evet. Hemen başlıyorum. 2000. Hemen yüzde basamağını bir arttırdım. 2400. Hemen yüzde basamağı 2500 bir arttırdığım zaman 2600, 100, 2700, 2800 ve 2900. Evet, her defasında ne yaptık? Yüzde basamağını her defasında ne yapmış olduk? Bir arttırmış olduk çocuklar. Evet, diğer sayımıza bakalım. 5250 sayısını yüzde ritmik sayma yapalım. 5000, 5350, 5450, 5550, 5650 ve 5750. Baktığım zaman ne yaptım ben? Her defasında yüzde basamağını bir arttırmış oldum. Burada 2, burada 3 oldu, 4 oldu, şurası 5 oldu, yüzde basamağı şurası 6 oldu, burası 7 oldu. Yani yüzde ritmik sayarken yüzde basamağını ne yapıyoruz? 1 arttırıyoruz çocuklar. En kolay yöntemi bu şekilde. Şimdi bir ileri doğru biner ritmik sayma yaparken, yani 1000 dediğim zaman ileri doğru biner ritmik sayma yaparken sayı 1000 arttırıyor. Yani 1000. Her seferinde 1000. 1000'e baktığım zaman hangi basamak var? Binler basamağı değil mi? Yani binler sayını binler basamağı her sayma işleminde ne yapacağız? Bir arttırmış olacağız. Mesela 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000. Yani buraya baktığım zaman her defasında ne yapmış oldum? Binler basamağını bir arttırmış oldum çocuklar. Burada dikkat ediyoruz. Yani binler sayarken binler basamağını, yüzler sayarken yüzler basamağını arttırmış oluyoruz. Mesela 23.450 sayısına binler basamağı hangisi? Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağı 3 rakamının olduğu basamak. Hemen ne yapıyorum? Saymamı yapıyorum. 20 bir arttırdığım zaman 24.000 ne olur? 450. Sonra 25.450. Daha sonra 26.450. Sonra 27.450. Yani baktığım zaman binler basamağı her defasında ne olmuş oldu? Bir artmış oldu çocuklar. Evet, bakıyorum. 55.000 sayısını biner ritmik sayalım. 55.000 ne olur? 55.000. Binler basamağı kaç burada? 5 değil mi? Hemen arttırıyorum. 56.000. Sonra 57.000. Sonra 58.000. Sonra 59.000 ve bir daha artırsam 59.000, 60.000 olur değil mi? 60.000 Bin şeklinde gidiyor. 42.100 sayısına bakalım. Binler basamağı hangisi burada? 2 rakamın olduğu basamak değil mi? Evet. Hemen saymamızı yapalım. 42.100 ne olur? 43.100. Daha sonra 44.100. Sonra 45.100. Daha sonra 46.100 sayısı gelir. Çocuklar mantık şu. Yüzer sayarken sayının yüzler basamağını bir arttırıyoruz. Biner sayarken de binler basamağını bir arttırmış oluyoruz çocuklar. Evet. Bugünkü dersimiz de buraya kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.